Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte e, yine finansal tablolar ve mali analiz teknikleri dersimizle ilgili çalışmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bu çalışmada e, daha önce sizlere bir final ödevinden bahsetmiştim. Bu final ödevini nasıl yapmanız gerektiği ve hangi aşamalardan geçeceğini bir önceki videomuzda ve bir önceki dersimizde anlatmıştık. E, bu hafta ise sizler, sizlerle birlikte içindekiler tablosunu otomatik olarak nasıl oluşturabiliriz? Bu konuda sizlerle bir bilgi paylaşımında bulunmaya çalışacağım. Şimdi hatırlarsanız hem maliye bölümü hem de bankacılık ve finans bölümü öğrencilerimiz için finansal tablo verilerinden bir analiz yapmıştık. Ve bu analizle ilgili ilgili yerleri sizler yapmış olduğunuz çalışmaları buralara yapıştıracaktınız. Örneğin firma hakkındaki bilgileri yapıştırarak devam edecektiniz. Sonra finansal tablolar analizi sürecinde yapacaklarınız ve neler buldunuz, bu verileri nereden aldınız, bu bilgileri buraya yerleştirecektiniz. Üçüncü kısımda dikey analizden bahsedecektik hatırlarsanız arkadaşlar. Bu dikey analizde neler yaptık, nasıl yaptık? Bunların altlarının yani şu kısımların dolu olduğunu varsayıyorum ve bunları doldurduğunuzu düşünerek biz bugün içindekileri birlikte oluşturmaya çalışacağız. İçindekiler oluşturulması çalışmanın en sonunda yapılması gereken bir faaliyet arkadaşlar. Yani öncelikle yazmanız gereken, yapıştırmanız gereken, buraya koymanız gereken kısımları tamamlayın. En son yapacağınız kısım otomatik içindekiler oluşturmak. Peki nereden olacak? Evet, otomatik içindekileri burada oluşturacağız arkadaşlar. Yine arzu ederseniz bu dosyayı da e, Hubis uzaktan eğitim sistemine e, içindekiler oluşturulmuş haliyle de yükleyebilirim. Arzu ederseniz buradan da bu bilgiyi almanız mümkün. Evet, şimdi buradaki kısmı siliyorum ve başlıyoruz. Farz edelim ki raporumuzu oluşturduk ve raporla ilgili tüm çalışmalarımızı yerleştirdik ve artık sıra içindekiler oluşturmaya geldi. Öyleyse birlikte içindekiler oluşturalım arkadaşlar. Şimdi bunu yapabilmek için arzu ederseniz öncelikle bir e, içindeki, içindekilerle ilgili bir takım işlemleri tamamlamaya çalışalım. Mesela bunlardan bir tanesi ne olabilir? Sayfa numarası vermek. Şimdi bunun için ekle menüsüne geldiğimiz zaman bir sayfa numarası vermek isteyeceğiz. Sayfa numarasını verdiğimiz zaman değerli arkadaşlar bu çalışmanın hangi sayfalarının nerelerde gerçekleştiğini bulmamız ya da kaçıncı sayfa olduğunu görmemiz çok daha kolay olacaktır. Bunun için ekranımızdan ekle menüsüne gelmemiz yeterli olacaktır. Ekle menüsüne geldiğimiz zaman değerli arkadaşlar, bakınız ekranda bir sayfa numarası ile ilgili bir kısım var. Sayfa numarası kısmına geldiğimiz zaman burada bir sayfa numarası oluşturmak istiyoruz. Sayfa numarası kısmını açtığımız zaman ekranda bir mesaj çıkacak değerli arkadaşlar ve diyecek ki sayfa numarasını nereye koyalım ve nasıl koyalım şeklinde. Evet, sayfanın altında olsun. Ee, isterseniz ortaya koyalım. Şuradan ön izlemeden de görebilirsiniz. Sayfanın altında, yani ortada ve altta olacak.
E, numarayı ilk sayfada göster diye bir düğme var. Bunu ilk sayfada gösterme için bunu ne hale getiriyoruz arkadaşlar? Çek işaretini kaldırıyoruz ve tamam tuşuna bastığımız zaman kapak sayfasında sayfa numarası görünmüyorken içindekiler bakın ikinci sayfa oldu. Diğeri üçüncü sayfa, bir diğer başlığımız dördüncü sayfa şeklinde bir sayfa numarası koymuş olduk. Şimdi yapacağımız iş bundan sonraki kısım. İçindekiler kısmını devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Onun için şunu yapmamız gerekiyor. Öncelikle bu firma hakkındaki bilgileri, yani bu başlığı isterseniz bir seçelim. Seçtikten sonra değerli arkadaşlar giriş ekranına, yani en baştaki ekranımıza geri gelelim ve şu anda fareyle sizlere göstermiş olduğum bir, bir takım stiller yer almaktadır. Bu stillerden yararlanarak otomatik olarak bir stil oluşturacağız. İsterseniz bu stili kendimiz oluşturalım. Sizlerde olmadığını düşünerek ben yeni bir stil oluşturmaya çalışacağım. Bu oluşturacağımız stil için e, tabii ki benim ekran görüntümle sizlerinki mutlaka farklı olabilir. Ama bu farklılığı da en azından deneyerek bulabileceğinizi düşünüyorum değerli arkadaşlar. Evet, ilk yapmamız gereken şey başlığımızı işaretliyoruz. Sonra belki benim ekran görüntümün arkasında kalacak olabilir. Bu stillerin yan tarafına doğru geldiğiniz zaman stil bölmesi diye bir kısım var arkadaşlar. Stil bölmesi kısmına geldiğiniz zaman sağ tarafta bir stil bölmesi oluşuyor. Bu yeni oluşan stil bölmesine ben daha önce X X diye bir stil koymuştum. Şimdi bu stilin adını değiştireceğim ve kendi adımı vermeyi düşünüyorum. İsterseniz sizler de kendi isimlerinizle buraya bir stil koyabilirsiniz. Örneğin ben Savaş olarak kendi adımı yazdım. Burada herhangi bir şeyi değiştirmeme teknik olarak gerek yok arkadaşlar. Biçimlendirmede bir başlık stili oluşturuyorum. Aslında yaptığım şey bu. Ve tamam tuşuna bastığım zaman artık burası Savaş olarak bir biçim haline gelmiş oldu. Bakın şuradan da görebiliyorsunuz. Öyleyse kaldığımız yerden tekrardan devam edelim arkadaşlar. Birinci kısmı işaretlemiştik ve Savaş'ı burada otomatik olarak işaretledik. Tabii buradaki stil ekranını kapatabilirim artık kullanmayacağımız için. Dolayısıyla bir sonraki başlığa geçiyorum. Bakın bir sonraki başlığımız finansal tablolar süreciydi. Burayı işaretledim ve yine Savaş yazan yere tıklıyorum. Yani stil kısmına devam ediyorum. Bir sonraki aşamaya geldiğim zaman başlığı tıklıyorum ve yine Savaş yazan yere tıklıyorum. Yani kendi ismimle atamış olduğum bir e, stili kullanıyoruz arkadaşlar. Herkes kendi ismiyle kullanabilir. Başka bir şey kullanabilirsiniz. İçindekiler için İ harfi kullanabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir durum. Yine başlığı seçtim. Yeni stil olarak atadım. Bir sonraki başlığa geliyorum. Bakın oran analizleri dedim ve yine buraya atadım. Likidite oranları dedim. Yine başlık olarak seçtim. Devam ediyorum. Karlılık oranları dedim ve karlılık oranları içinde bir başlık oluşturdum.
Daha doğrusu var olan stili kullandım. Yine mali yapı oranları için yine aynı şekilde bir stil oluşturdum arkadaşlar. Bir sonraki kısma geçtim. Devir hızı oranları. Buraya da yine bir stil oluşturdum. Sonuna kadar bunu devam ediyorum arkadaşlar. Kaç tane başlığım varsa buna hepsine yapmam gerekiyor. Yedinci başlığa geldik. Burayı da işaretledik. Ve nasıl yapıyoruz? Dikkat edin. Önce ilgili başlığı işaretliyorum. Sonra fare imlecimle stiller ekranında yer alan yeni tanımlamış olduğum stil işaretliyorum arkadaşlar. Ekler de bitti. En son kaynakçamız vardı. Kaynakçayı da işaretledim ve bunun da stilini oluşturdum. Burada dikkat edeceğiniz çok önemli bir husus. Bu seçme işlemini yaparken yanlışlıkla şu kısımları eğer seçerseniz ve seçmiş olduğunuz bu kısımları da eğer yanlışlıkla başlık stiline kavuşturursanız o zaman içindekiler kısmı oluşturulduğunda alttaki gelen bu kısmın da içindekilerde yer aldığını görebilirsiniz. Böyle bir durumla karşılaşırsanız hemen kaynakçanın altında eğer yanlışlıkla burayı da aynı stile kavuşturduysanız tekrar işaretleyip oranın normal olması gerektiğini tekrar işaretlerseniz içindekiler kısmı düzelecektir arkadaşlar. Şimdi ekranımı yukarıya doğru kaydırıyorum. İçindekilerin oluşturulacağı yere kadar tekrardan geri çıkıyorum. Evet, içindekileri buraya oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi buraya kadar geldiğimiz zaman Word'ümüzün en üstünde yer alan başvurular kısmına basıyoruz. Başvurular kısmı. Başvurular kısmında sol tarafta içindekiler tablosu yer alacaktır. İçindekiler tablosunu açtığımız zaman değerli arkadaşlar burada hazır içindekiler tabloları var. Ama ben özel içindekiler tablosu oluşturacağım. Özel içindekiler tablosu dediğim zaman ekrana şöyle bir iletişim penceresi çıkacaktır. İçindekiler tablosu. Tabii şu anda gördüğünüz gibi başlık bir, iki ve üç şeklinde bir örnek tablo yer almaktadır. Eğer bizler de istersek bazı başlıklarımızı içeriye doğru girintili hale getirebilirdik. Ama biz bunu yapmadık. Tamamı başlık bir düzeyinde belirlediğimiz için şimdi bunun tanımlamasını yapacağız. Bu ekranda seçenekler kısmına bastığımız zaman bakınız başlık birin karşısında bir yazıyor, siliyorum. Başlık ikide iki yazıyor, siliyorum. Başlık üçte üç yazıyor, bunu da siliyorum. Sonra burayı aşağıya doğru kaydırıyorum değerli arkadaşlar. Aşağı doğru kaydırırken yapmam gereken şey kendi yazmış olduğum o başlığı bulabilmek. Evet, aşağı doğru geliyorum. Bakın ismimi vermiş olduğum başlığı buldum. Öyleyse bu başlığa bir rakamı yazıyorum. Buraya bir rakamı yazdığım zaman artık benim için e, başlık kısmında bir rakamının yer aldığını görebiliyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu kısımla ilgili Seçeneklere bir daha bakalım. Evet, şunlar olmayacak. Bunları sileceğiz demiştik. Evet, bunları da silelim. Tamam diyelim. Ve e, bizim için başlık aparatı sadece iç başlıktan oluşacak. Bunu kabul etmek istiyoruz. Ve bundan sonra eğer tamam tuşuna basarsak, bakınız otomatik olarak benim yapmış olduğum içindekiler sayfa numaralarıyla beraber karşıma geldi. Şimdi bu ekrana bakın, normalde içindekileri tıkladığım zaman herhangi bir farklılık yokken bu ekrana tıkladığım anda otomatik olarak ne yaptı? İlgili yere gitti arkadaşlar. Demek ki bu kısmın üzerine tıklandığı zaman bakınız hızlı bir şekilde beni içindekiler sayfası gibi otomatik olarak yönlendirme yapabiliyor. Bu kısım üzerine işaretlediğiniz zaman gri renklerde bir otomatik alandan oluşmaktadır. Dolayısıyla biz aslında işlerimizi bitirdikten sonra içindekileri aradaki noktaları da dahil otomatik olarak oluşturduk. Yaptığımız şey sadece ve sadece değerli arkadaşlar başlığı seçmek. Bu başlığı seçtikten sonra giriş ekranından stil belirlemek ve bu stili kaydetmek, bütün başlıklar için bunu yapabilmek ve daha sonra başvurular ekranına gelip içindekiler tablosundan benim seçmiş olduğum, daha doğrusu oluşturmuş olduğum o içindekilerdeki e, stilin ismini burada birinci derecede koymayı işaretlemek. Örneğin yapmış olduğunuz bu çalışmada sonradan bir takım şeyler eklemiş olabilirsiniz. Fakat eklemiş olduğunuz bu bilgiler sayfalarca taşabilir ve içindekiler sayfasını değiştirebilir. Sonradan ekleme yapmış olabilirsiniz. Bu durumda bu tablonun üzerinde farenin sağ tuşuna bastığınız zaman alanı güncelleştir dediğinizde sizlere iki tane seçenek sunacaktır arkadaşlar. Bunlardan birincisi yalnızca sayfa numaralarını mı güncelleştireyim yoksa tabloda yeni bir şeyler eklemiş ya da yeni bir şeyler çıkartmış olabilirsiniz. Bunları da dikkate alarak bütün tablolarımı e, güncelleştireyim. Eğer amacınız sadece sayfa numaralarını değiştirmekse o zaman yalnızca sayfa numaralarını güncelleştir demek yeterli olacaktır. Örneğin bunu bir deneyelim. Mesela kaynakça bakın on dördüncü sayfadaymış. Ama ben bu kaynakçadan önce bir şeyler yazdığımızı varsayalım. Ve bunu aşağı doğru kaydırdım. Bakın arkadaşlar on beşinci sayfaya kadar geldi kaynakça. on beşinci sayfaya kadar geldi. on dört burası, on beş burası. Dolayısıyla on beşinci sayfaya geldim. Peki yapmam gereken şey yukarıya tekrar çıktığımda buraya gelip içerisinden on dördü silip on beş yapmak değil. Üzerindeyken farenin sağ tuşu alanı güncelleştir, sayfa numaralarını güncelleştir dediğimde, tamam dediğimde lütfen bu on dört sayfa, sayfa numarasının on beş olduğunu görün arkadaşlar. Evet bakın kaynakça on beşe ulaştı. Dolayısıyla yapmış olduğumuz bu işlem sizlerin otomatik bir içindekiler yapmanızı sağlayacaktır. Sadece benim dersim için değil, diğer hocalarımızın vermiş olduğu derslerde ya da okulu bitirdiğinizde, yüksek lisans yaptığınızda, tez yazmak istediğinizde otomatik içindekileri lütfen hatırlayın. O gün bu video çok işinize yarayacaktır. Bu içindekileri oluşturmak özellikle yüksek lisans tezlerinde çok ciddi zaman alır ve vakit kaybına neden olabilir. Dolayısıyla otomatik hale getirmek şu anda gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde yapılabilmektedir arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde de otomatik içindekileri nasıl oluşturabileceğimizi birlikte gördük arkadaşlar.